Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapıyoruz. Herkes sınavları bitirdi, değil mi? Şimdi hangi alanda hangi mesleği tercih etmek istediğinizi söyleyeceksiniz. Ve bu postu gören insanlar da o alanda o meslekte okuyan insanları etiketleyecek. Anladınız değil mi? Ben işte Boğaziçi İşletme okumak istiyorum diyor biri. Değil mi? Sen bölümünü ve istediğin alanı söyleyeceksin. Boğaziçi İşletme'de okuyan birini de etiketleyeceksiniz. Onlar D M'leşecek ve birbirlerine yardımcı olacaklar. Ben Koç'ta elektrik elektronik okumak istiyorum. Koç elektrik elektronikte okuyan birini etiketleyeceksiniz. Onlar iletişim kur. Ben şu üniversitede şu bölümü okumak istiyorum. Hemen o üniversitede o bölümü okuyan insanları etiketleyeceksiniz. Herkes inanılmaz şekilde birbirine yardımcı olacak. İnanılmaz bir sistem kuruyoruz. Çünkü benim buradan tek tek yardımcı olmam imkansız. Ben her alanı, her bölümü okumadığımdan dolayı onun uzmanı değilim. Ama o alanı, o bölümü okuyan insanlar ve o bölümün uzmanları size inanılmaz derecede yardımcı olabilir. Gelin böyle bir şey yapalım. Mükemmel değil mi tercih yapacak insanlar için? Ben şu sıralamayı yaptım, ne yapmalıyım? Hemen o sıralamaları yapmış ve ona göre tercih etmiş birini etiketleyin. O ona yardımcı olsun. Yani anladınız mı? Sınırlı tutmayın alanı. Mükemmel bir şey yapıyoruz şu an. Let's go. Hangi bölümü okuduğunuzu yazıyorsunuz. Hangi üniversiteleri istediğinizi yazıyorsunuz. Ve o üniversitede o bölümleri okuyan insanları görenler etiketliyor veya direkt yardımcı olanlar D M atıyor. Ve konuşmaya başlıyorsunuz. Let's go. İnanılmaz derecede yardımcı olacak. Hadi bakalım, umarım etkileşim alır, rezil olmayız.